Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester ve diğer hisselerimizle analizimize başlıyoruz. Sasa Polyester'den hemen şu şekilde başlayalım. Arkadaşlar burada indikatörün çizdiği yeşil kutucuğumuz vardı. Daha önce fiyat hareketleri 12 Eylül'de de zaten buraya bir temaslı bir fitil atmış zaten. Bununla beraber son 3 gündür de fitillerle beraber bu nokta deneniyor. Yaklaşık olarak 4.22 bölgesi. Bu bölgeden arkadaşlar destek alıp yaklaşık kendini 4.30'lara kadar çıkarmış bulunmakta. İlerleyen günlerde de yaklaşık olarak 4.46 ve 4.52 hareketli ortalamalar bizi direnç olarak karşılayabilir. İşler iyi giderse mesela ilk gün ikinci gün falan buraya gelip sonrasında şurayı denerse diye de 4.64 ve 4.73'ü de vurguluyorum ve geçiyorum. Kuagranit 2.94'e gerilemiş. Fitile bakın hareketli ortalamaya. Kapanışı tabii kötü olmuş. Böyle kılıç gibi görünmüş. Ve akıllara şu soru geliyor. 2.81'ler tekrar mı gelecek falan filan diye. Tabi bu belli olmaz arkadaşlar. Piyasa birçok hisseyi gördüğünüz gibi negatif yapmış bulunmakta. Tekrardan hareketli ortalamaya tepki falan gelebilir. 2.98 her zaman görülebilir. Bu noktada oralar geçilirse de 3.08 bölgesi bizi karşılayacaktır ve 3.14 bölgesi direnç olarak. Yani kötü bir senaryo olarak da kesinlikle 2.81'de unutmayalım arkadaşlar. Diyorum ve geçiyorum. Miye Teknoloji 43 ön bölgesine geldi. Sabah sabah güzel bir haber atmıştı. Ya o haber de fazla fiyatlamadı. Bakabilirsiniz kap.org.tr'den. Bayağı yüklü denir mi Miye Teknoloji için bilmiyorum da yani fazla şuradan bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle Miye Teknoloji son 5 bildirimine bakalım. NEC telekomünikasyon ile ilişkisi demiş. Bilgisayar ve zayıf akım ürünleri kapsamında KDV dahil 224.403 Amerikan doları bedeliyle sipariş alınmış olup faturalandırma işlemi tamamlanmıştır diyor. Falan falan yani işte şirketimizde iş yapı modeliyle ilgili ile güçlü iş ortaklarıyla projelerde yer almaya devam edecektir diye bir kap haberi geldi sabah saatlerinde. Fakat bunun çok etkisi oldu mu fiyat hareketlerine? Olmadı maalesef. Geri çekilmeyle son buldu. Neyse bu kötü günü geçersek, eğer ki tersine bir durum olursa bence 45-52'leri çok rahat deneyebileceğini düşünüyorum ben hareketli ortalamalara baktığımızda en yakın orası var. Ki 45-52'nin üzerinde bir kapanışla beraber aklımıza şu soru daha gelir. 47-16 bölgelere acaba geçilecek mi? Oranın da bir direnç olduğunu unutmayın arkadaşlar ama görünüm olarak hala satışa bol bir tahta olduğunu görüyoruz zaten.
Şimdi Gesan <laughs> aşağı doğru gitmeye devam ediyor. Şurada bir küçük bir şaka yaptı arkadaşlar. Hani Gesan'ı bilen bilir. Küçük bir şaka yaptı şurada. Güzel bir prim üretti. 39'lardan ne? 46'lara gelmiş güzel bir primle beraber. Bu prim ona çok fazla gelmiş. Yani son birkaç gündür de kaç 2, 4, 6, 7 işlem gününde de satışla karşılamış bizleri. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir maviyle beraber senaryoları falan çizmişiz ama yani 43 bölgesine kadar gelmedikçe ben bunu hala muhtemelen gözümün önüne almazdım yani. Çünkü herhangi bir mumun da aşağısında kapanış yaptığı için şu öncekisine alçak tip alçak tepe. Yani ben düşüyorum diyor. Hala düşüyorum diye yani. Buna diyecek bir şey yok. Şuralarda falan da tutulmamış bu arada 42 onlarda. Düşüyorum diyor yani. 13.30 flap, şurada şunu kapatıp size bir mum göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada zaten sıkıntılı bir mum çubuğu belliydi. Sonrasında evet şuraya bir değdirip çok 3-4 günde de yukarı attılar. Gördüğünüz üzere. Ya ben burada sıkıntılı olabileceğini sizlere söylüyordum ve kritik olarak da 14.45'i savunuyordum. Ya bugün de 14.45 olmasa bile 14.36'ya kadar getirmişler ve günün en kötüsüyle değil de 13.30'da kapatmış bulunmakta. Artık sıralı destekler şöyle 12.70 ve 12.65. Oraları kolaylıkla gelebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü artık yükselemeyen bir flap var bizlerle beraber. Kalıcılık sağlayamayan diyeyim. Yoksa şu 3-4 günün iğnelerine bakarsanız bayağı yüksek yerlere çıkarmışlar. Yani nasıl çıkarlar ben onların şeyini söylemek istemem ama ya biliyorsunuz kaç defa videomuzda bahsettik. Telegram, Twitter bilmem ne sayfaları. Hep ağzında dilinde olduğu yazılan çizilen hisse ise bunlar oluyor. İğneleri bol oluyor böyle. Ama nerede kapanış yaptıkları bizim için önemli. Yani 14.45 geçilmedikçe yeni bir şöyle kocaman bir prim vereceğini düşünmüyorum ben. En yakında da 12.70, 12.65 var gözüküyor. Çimsa biraz hayal kırıklığı oldu. Şurada biraz kendince savaş verdi. Şunu da açalım bu arada. Ondan yardım alıyoruz. Hareketli ortalamalara birer birer deniyor. Şuradaki mum güzeldi ama işte o mumu da bugün de bayağı bir kötü şekilde kapatmış oldu arkadaşlar. Hareketli ortalamalara bakarsak 34.83, 34.02'ye doğru gidiyor. 34.83 güçlü. Bugün oraya kadar gelmiş ama biraz yukarısında kapatmış. Ama bakarsak da şurada önemli bir şey daha var. 35 bölgesi mantıken sarı bizim desteğimiz. Oradan da tutunma ibareler olabilir ama yarın da şöyle 34.83'lere sarkma ihtimali fazla olabilir. Tutunamazsa gene 34.02 bizim karşımıza çıkacak. Çünkü bu zikzak hareketin çoğu zaman deniyor. Bakın mesela şuradaki yükselişte maviye kadar getirmişler. Burada turuncuda acaba duracaklar mı bilmiyorum arkadaşlar. 35 güzel bir destek bölgesi olarak gözükmekte. Cante 1.60 yani dedik zaten 1.58'e kadar çok rahat geri çekilebilir diye.
Yani CNT'de çok bir olay yok. 1.58'e gelip tekrardan şurayı deneme olasılığı fazla. Bunu unutmayalım. 1.71 bölgesi. Hala beklemekteyiz bakalım. Burada ne zaman destek alıp şöyle yukarıya ufak ufak mumlar görürsek 1.71'i tekrar savunuruz. Borusan arkadaşlar dediğim olay oluyor gibi destek aldı, dinlendi ve bugün yani en azından nötr gibi bir şey kapatmış. Ya gene sert yükselecek, şöyle yukarılara deneyecek 531'leri ya da 500'leri deneyip bence şöyle bir daha geri çekilebilir. İki seçenek var bakalım, ya da tabii aşağıda gelme olasılığı var çünkü bu gri desteğin de aşağısını fitille denemiş. Ama şu anlık durum için çok fazla ileri gideceğini düşünmüyorsak bile 463 ve yaklaşık olarak 484 bölgesi arasına girmiş bulunmakta. Yukarıda da deneyebileceği 200 günlük hareketli ortalamamız var. 504 bölgesi. Bunu unutmayalım derim. Şöyle kaydırdık. Astor Enerji 77.95. Mavi bir destek çizmişiz. O desteği ufak bir fitille yakınlaşmış. Bugün de nötr gibi bir şey kapatmış. Tersine hareketler görürsek arkadaşlar 76.60'ı destek ve yukarıda 79.56 82.36'yı direnç olarak görme olasılığı var. Görüyorsunuz mesela burada iğneyi tam bu hareketli ortalamaya kadar getirmişler. Bunda da mesela hareket ortalama bir tık üstüne verip aşağı salmışlar hızlıca. Alfas Enerji görünüm hala kötü devam ediyor. Bu da aynı 54.78'in üzerine atmadıkça, üzerinde böyle kalıcılık sağlamadıkça falan görünüm hala kötü arkadaşlar. Ama 54.78'e de çok rahat iğne atması falan tahmin edilebilir. 59.27 ve 59.37 falan da kesim olduğunu görüyoruz. Bu kritik mesela. Uzun zamandır böyle bir kesimi yoktu. Şurada varmış mesela. Yani BIST'in genel görünüm kötü olduğundan dolayı arkadaşlar bu tarz küçük hisseler de maalesef güzel bir tepki veremiyor. Tepkileri <laughs> anca şu en yakın hareketli ortalamaya kadar oluyor. Yapacak bir şey yok diyelim ve geçelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı